Türkiye'nin insansız hava araçlarındaki başarısının en önemli etmenlerinden biri kullandığı yerli ve milli mühimmatlar. SİHA'lar geliştikçe mühimmatlarında kabiliyet artışı mecburdu. MAM-C ile MAM-L'nin ardından MAM-T böyle bir ortamda geliştirildi. Uzmanlara göre menzili ilk kez 65 km üzeri olarak güncellenen MAM-T'nin sahaya ciddi etkisi olacak. Amerika başkanlık seçimleri, Lübnan'da yaşananlar ve son olarak Suriye'deki gelişmeler derken arka planda bazı detaylar gözden kaçabiliyor. Geçtiğimiz günlerde Paris'te düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda ROKETSAN standındaki ayrıntı da bu örneklerden biri. ROKETSAN standında sergilenen MAM-T mühimmatının menzilinin 65 km üzeri olarak güncellendiğini ilk kez orada gördük ki ilk çıktığı dönemlerde 30 km üzeri değere sahip olduğunu düşünürsek aslında yapılan güncellemenin küçük bir dokunuştan daha da öte olduğunu söyleyebiliriz. MAM-T'nin sadece menzili artmadı. Zaman içinde diğer imkan ve kabiliyetleri de gelişti. Tüm bunların ne anlama geldiğini savunma sanayi araştırmacısı Ahmet Alemdar ile konuştuk. MAM-T'yi anlayabilmek için aslında biraz öncesine gitmek gerekiyor. Çünkü MAM-C ve MAM-L serilerinde de düşünürsek aslında bir aileden bahsetmek mümkün. Bu ailenin ismi, yani mini akıllı mühimmat. ROKETSAN, tusaş ve Baykar'ın henüz milli İHA'lar envantere girmeden bu alana yoğunlaştığını söylüyor Alemdar. Ve üretilecek platformların vurucu güç sahibi olması gerektiği konusunda hemfikir olduklarını anlatıyor. Yani henüz İHA-SİHA yolculuğu başlamadan platformda kullanılacak mühimmatlar için de bir yandan kollar sıvanmış. O dönemin yaygın yaklaşımı elimizdeki hazır mühimmatları İHA'lara entegre etmekti. Biz ise İHA'lara özel mühimmatlar tasarlayıp geliştirdik diyor Alemdar. Zaten başarının altında da bu öngörü ve kabiliyetin yattığından bahsediyor. Terörle mücadelede, sınır ötesi operasyonlarda, Azerbaycan, Libya ve Ukrayna gibi çeşitli harp ortamlarından bu ailenin ürünü olan MAM-C ve MAM-L'nin çok kullanıldığının altını çiziyor. Haliyle ciddi bir tecrübe elde edilmiş ve bu kazanımlar bir adım öteye taşınarak MAM-T ortaya çıkarılmış. MAM-L ve C mühimmatları da zaman içinde farklı iyileştirilmelerden geçti. Ancak Ahmet Alemdar bir noktada tasarım felsefesinin getirdiği kısıtlamalara takıldığımızı söylüyor.
MAM-C ve MAM-L serisinin uzun menzilde angajman için tasarlanmadığının altını çiziyor. Ayrıca ilk başta da bahsettiğimiz üzere Türkiye bir yandan da milli SİHA'ları geliştirmeye devam etti. Haliyle daha uzak mesafeden vurma ihtiyacı hasıl oldu. Gelinen noktada tb3 SİHA, Akıncı tiha, Kızılelma ve Anka 3 gibi çözümlerin operasyonel kabiliyetinin arttırılması için yeni mühimmat geliştirme projeleri hayata geçirildi. KGK-82 SİHA, TRG-230 İHA, TRG-122 İHA ve MAM-T bu noktada öne çıkıyor. MAM-T'nin ortaya çıkışında öncelikle daha yüksek irtifalardan ve menzillerden hedeflere angajman sağlanması niyeti olduğunu anlatıyor Ahmet Alemdar. Ardından devam ediyor. İlk tanıtım videosunda MAM-T'nin bir hava savunma sistemini vurduğunu görmüştük. Demek ki amaçlardan biri de tehdit olan hava savunma sisteminin irtifa ve menzil olarak alanına girmeden bertaraf edebilmek. Bu noktada ailesinin önceki üyelerinin kullanıcılarından sağlanan geri beslemeler, operasyonel ihtiyaçlara yönelik yeni çözümleri tetikledi. Menzil meselesine geleceğiz ancak şunu unutmamak gerek, bu tür mühimmatları hangi platformdan attığınıza göre menzil değişebiliyor. Paris'te ilk kez gördüğümüz 65 kilometre üstü değerinin hangi platform için geçerli olduğunu şimdilik bilmiyoruz. MAM-T'nin ilk çıkan ile mevcut ürün kabiliyetleri arasında ciddi farklar var. Başlangıçta lazer arayıcı başlık ile güdüm kabiliyeti mevcuttu. Önümüzdeki süreçte lazer arayıcı başlığın yanında kızılötesi arayıcı başlık da eklenecek. MAM-T bu sayede lazer güdümünün aksine ikaz alıcılarını uyarmadan terminal safhada hedefine yönelebilecek. Ve birden fazla hedefe aynı anda angaje olabilecek. Ayrıca TV özellikle arayıcı başlık da entegre edilecek. Bu sayede mühimmatın tüm uçuş ve angajman süreci operatöre gelen anlık görüntüler üzerinden yönetilebilecek. Dolayısıyla isabet oranı çok çok yüksek olacak. Türkiye'nin ürettiği bir SİHA ya da milli mühimmattan bahsederken muhtemel ihraç senaryosuna değinmemek olmaz. MAM-T için de bir parantez açıyoruz. Ahmet Alemdar, özellikle Akıncı tiha alan ülkelerin MAM-T'ye doğal bir ilgisi olduğundan söz ediyor. Bu konuda somut örnekler olduğunu da öğreniyoruz. Alemdar'a göre Azerbaycan, Pakistan, Mali, Burkina Faso gibi kimi Akıncı tiha kullanıcıları aynı zamanda MAM-T'de satın almış. Önümüzdeki süreçte MAM-T'nin hem Akıncı, Aksungur gibi insansız platformlar hem de diğer insanlı uçaklara entegrasyonları ile yeni ihracatlarını görebileceğimize işaret ediyor Alemdar. Azerbaycan'ın tedarik etmeyi planladığı JF-17 savaş uçakları da MAM-T kuşanabilir. Belki JF-17 kullanan diğer ülkeler de bu yönde adım atabilir diyerek sözlerini tamamlıyor.